Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. iki bin yirmi beş yılı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi beş yılı sizler için çok güzel, e, gelişmeleri, e, önünüze getirecek. Çok güzel kapılar açacak, size sorumluluklar verecek, e, tutulmalardan, o kadersel döngülerden kurtulduğunuz, birazcık daha rahat ilerleyebileceğiniz zamanlara giriş yapıyorsunuz. iki bin yirmi beş yılı tüm burçlar için, e, geleceğe açılan kapı aslında. Bu yıl yaşayacaklarımız bundan sonraki yılların bir nevi fragmanı olacak bizim için ve hepimizin için çok önemli bir yıla giriş yapıyoruz. E, burcunuza neler etkiliyor? Tek tek, e, gezegen hareketleri, tutulmalar, retrolar, her şeyi kapsayacak şekilde bu yıldan size bahsediyor olacağım. E, lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz, e, takip ediniz, kanala abone olunuz ve tabii ki iki bin yirmi beş yılı ile ilgili dileklerinizi bu videoda, e, yapmak istediğiniz yorumları da aşağıya iletmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çok kıymetli yorumlarınızı çok büyük bir sevgiyle, e, çok büyük bir istekle okuyorum. Elimden geldiği kadar cevaplamaya da çalışıyorum. O yüzden sorularda sorabilirsiniz. Evet, iki bin yirmi beş yılında sizi neler bekliyor? Şimdi bunlara başlayalım. Satürn ve Neptün bu yıl, e, kısa bir süreliğine de olsa Koç burcuna geçiş yapacak. Daha sonra iki bin yirmi altıda tamamen geçmiş olacaklar. Ama iki bin yirmi beşte bir nevi bize bir fragman gösterecekler ve iki bin yirmi beş yılında Koç burcunda, yani sizin burcunuzda transit edecek Satürn iki buçuk yıl kadar, e, Neptün ise on üç on dört yıl kadar sizin burcunuzda olacak. O yüzden ciddi bir gezegen hareketleri, bunların da etkileri tabii ki de, e, burcunuza olacaktır. Satürn'ün Koç burcuna ve Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte özellikle sizin birinci evinizden alacağınız için bu transiti kişisel hedefleriniz, amaçlarınız, e, yapmak istedikleriniz, dünyaya verdiğiniz imajınız, fiziksel görünüşünüzle ilgili değişiklikler söz konusu olacaktır. Ee, birazcık Neptün biraz daha böyle hayal kurmak, yaratıcılıkken Satürn daha sorumluluğu olmak, disipline olmak, inşa etmek gibi, e, temaları barındırdığı için ve bunlar Koç burcunda olduğu için gerçekleştirmek istedikleriniz için, hayalleriniz için, hedefleriniz için çaba sarf edeceğinizi, zaten sizde o cesaret var. Bunlar için adım atacağınız ama adım atarken tedbirli olmak, yapılandırmak, süreçleri birazcık daha zamana yaymak, aceleci olmamak noktasında dikkatli olmanız gerekiyor sevgili Koç burçları. Birazcık sizin sınavınızda bu doğrultuda olacak. Siz biraz böyle tez canlısınızdır, acelecisinizdir. Hemen böyle bir şeyleri yapayım, e, durumundasınızdır. O yüzden böyle birazcık aslında zamana yaymak, sabırlı olmak bu yıl sizin için, e, önemli olacak ki bu iki bin yirmi altıda daha daha önemli olacak sizler için. Uranüs İkizler Burcu'na geçecek yine bir süreliğine. Sonra yine bir retro ile Boğa'ya geçip sonra tekrar, e, İkizler'de iki bin yirmi altı yılı itibariyle yedi yıl boyunca İkizler Burcu'ndaki transitini devam ettirecek. Bu da sizin e, yakın çevreniz, kardeşleriniz, e, seyahatleriniz, e, eğitimleriniz, sosyal medya, online satış gibi yerlerde yaptığınız işlerle ilgili oldukça gündemleri e, hızlı tutacak. Ani beklenmedik. Yani kardeşlerle ilgili belki beraber bir işe başlayabilirsiniz. Onlarla bir proje baş, baş, başlatabilirsiniz. Kardeşlerinizden güzel e, haberler, beklenmedik, hoş haberler alıyor olabilirsiniz. E, böyle hiç aklınızda yokken bir anda hadi bavulu topluyorum, şuraya gidiyorum diyebilirsiniz. Oldukça seyahatlerinizin, ani seyahatlerinizin artacağı zamanlar olabilir. E, eğitimler alabilirsiniz. E, hiç belki kendi e, aklınızda olmayan, işinizle alakalı olmayan bir eğitime bile bir anda başlarken kendinizi bulabilirsiniz. Ya da işinizi bir anda sosyal medyaya taşıyabilir, online satışlar yapabilir. Bu anlamda kendinizi daha farklı geliştirmek durumunda kalabilirsiniz. Hayat sizi bir anda oraya doğru evriltebilir. Evet, e, Jüpiter Haziran ayına kadar İkizler Burcu'nda olacak. E, Haziran on Haziran'dan sonra ise Yengeç Burcu'na geçecek. on Haziran'a kadarki olan kısımda yakın çevreniz, bu bahsettiğim eğitim, seyahatler, e, satışlar, sosyal medya gibi alanlardan oldukça destekleniyorsunuz. Ama on Haziran'dan sonra ise sizin ev, aile, yuva alanınıza geliyor. O yüzden on Haziran'dan sonra belki bir gayrimenkul ev almak gibi bir durumunuz söz konusuysa bunlarla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Bu tarz yatırımlarınız olabilir. Evinizle ilgili değişiklikler söz konusu olabilir. E, aileyle birlikte daha fazla, daha güzel zamanlar geçirebilir. Ailede olan ufak tefek sorunlarınız varsa bunları iyileştirebilirsiniz. Babanızla ilgili bir rahatsızlık varsa bunların iyileşme süreçlerini yine söz konusu olabilir. Ee, aynı zamanda dediğim gibi gayrimenkulle ilgili yapacağınız her türlü yatırım, e, fırsatlar yine sizin önünüze denk gelebilir. Daha uygun fiyatlı ya da daha krediye ulaşılabilir bir durumda olabilirsiniz sevgili Koç burçları. Evet, Plüton Kasım itibariyle, iki bin yirmi dört Kasım itibariyle Kova burcuna geçti ve önümüzdeki yirmi sene boyunca e, burada transitine devam ediyor olacak. O yüzden iki bin yirmi beşin tam girişinde bu Kova'ya geçiyor olması sizi bu yılda oldukça bu anlamda etkiliyor olacak. Yani sizin önümüzdeki yirmi yıl boyuncaki bu yılda etkilerini hissedeceksiniz. Sosyal çevrenizle ilgili bir değişimler söz konusu olabilir. Sosyal çevrenizi değiştirebilir. Farklı derneklere, gruplara üye olabilir. Bunlarla ilgili daha farklı çevreler sahip olabilirsiniz. Bu çevrelerin size desteğine, bu çevreler sayesinde farklı iş fırsatlarına ve bu iş fırsatlarından kazançlarınızın artması yine söz konusu olabilir. Gerçekleştirmek istedikleriniz, umutlarınız ve isteklerinize de daha güçlü, daha motive bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu yıl Ay düğümlerimiz burç değiştirecek Ocak itibariyle. E, Koç ve Terazi aksında olan ay düğümleri artık Balık ve Başak aksına geçecek. Yani sizler için artık rahat bir nefes alma zamanı. Mart ayında son bir güneş tutulması var ki güneş tutulmaları yeni aydır, bunlar daha iyicildir. Ondan sonra artık bir daha sizin burcunuzda bir herhangi bir tutulma olmayacak ve siz artık özgürsünüz. Bu anlamda Balık ve Başak burçları sınavlarına devam ediyor olacak. Peki bu ay düğümleri Balık Başak aksına geçtiğinde siz nelere dikkat etmelisiniz? Bu e, Balık Başak aksı sizin için e, hastalıklarla ilgili durumlarda size dikkat dedirtiyor. Özellikle ayaklar, yaralar, soğuk algınlıklar, bağırsaklar, e, gazla ilgili konular, karınla ilgili konular, e, taş, herhangi bir işte karında o e, herhangi safra kesesi gibi oralarda bir taşların oluşması gibi durumlara karşı birazcık daha dikkatli olmanız gereken bir zamandan geçiyorsunuz. E, ihtimal eğer bir check-up'ınız varsa, kontrolleriniz varsa bunları ihmal etmeden yapmanız. Çünkü önümüzdeki Ocak ayında geçecek önümüzdeki bir buçuk iki yıllık dönemde bu alanlardan e, transitler alacağınız için ve tutulmalar bu alanlarda olacağı için böyle konularda herhangi bir sıkıntı yaşamamak üzere öncesinde tedbirinizi almanızda fayda var. İşte bağırsak ve ayaklar olduğu için belki işte fazlaca bu dönemde üşütmeye açık olabilirsiniz. Bunlara karşı da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda iş alanınızla ilgili bazı gündemler söz konusu olabilir. İş yerinizi değiştirmek, iş ortamında bazı e, sıkıntılar, sorunlar olmak, bunları düzeltebilme imkanlarını sağlamak, işte arkanızdan konuşulan bazı konuları duyarak canınızın birazcık sıkılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bu anlamda e, kendinizi daha geliştireceğiniz, daha ileriye gideceğiniz, e, evet bazı olumsuzluklar yaşasanız da bunları e, olumluya çevirme noktasında desteklendiğiniz zamanlar olacak. E, dediğimiz gibi yirmi dokuz Mart'ta bir güneş tutulması var bu sizin burcunuzda. Bu zamanlarda e, atılımlar yapmak, ileriye gitmek anlamında destekleniyorsunuz. E, on dört Mart'ta ve yedi Eylül'de Balık burcunda bir e, ay tutulması var. Dediğimiz gibi bahsettiğim sağlık alanları ile ilgili birazcık bu zamanlarda Mart ve Eylül aylarında dikkatli olmanızı tavsiye ederim. yirmi bir Eylül'de ise Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. Bu da işte e, sos, e, çalışma yerinizle ilgili güzel gelişmeler, fırsatlar önünüze sunabilir. Yeni bir işe geçmek, çalışma ortamında daha terfi almak ya da daha iyiye gitme noktasında oldukça destekleniyorsunuz. E, bu ay e, hepinizin aşina olduğu, bu yıl pardon, hepinizin aşina olduğu Merkür Retrolarımız var. Peki bu Merkür Retrolar e, sizi hangi alanlardan etkileyecek? Bunlardan ufak ufak bahsedelim. üç tane Merkür Retromuz var. İlki on altı Mart altı Nisan arasında. Bu Koç burcunda sizin burcunuzda başlayacak ve Balık burcunda devam edecek. E, o yüzden böyle yapmak istedikleriniz, işte anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, arkanızdan dönen konular, iletişim, kendinizi anlatma noktasında bu aralar biraz sıkıntı olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmanızı tavsiye ederim. on dokuz Temmuz on Ağustos arasında Aslan Burcu'nda bir Merkür Retrosu olacak. Bu da çocuklarla ilgili, aşkla ilgili alandan bunu alıyorsunuz. Bekar bir koç burcuysanız burada aşkla ilgili bazı anlaş, yanlış anlaşılmalar, iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olun. Eğer çocukları olan bir Koç burcuysanız ise çocuklarla ilgili iletişiminizde bu dönemlerde birazcık daha dikkatli olmak, baskın olmamak, otorite kurmamak, onları da birazcık daha anlamak noktasında ilerlemenizi tavsiye ediyorum. on Kasım yirmi sekiz Kasım arasında Yay burcunda başlayıp Akrep burcunda devam edecek bir Merkür Retrosu var. Burada da işte eğitim, ödemeler, yatırımlar, yurt dışı seyahatleri gibi alanlardan bunları alırsınız. Burada oluşabilecek sıkıntılara karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bir de Mart ayında bir Venüs retromuz var ki bu da üç Mart on iki Nisan tarihleri arasında olacak ki bu da sizin burcunuzda başlayacak. Yine Koç burcunda başlayıp Balık burcunda. O yüzden Mart ayında özellikle ilişkiler, kişisel bakım, estetik, alışverişle ilgili konularda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yatırımlar anlamında dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, burada başlayacağınız bir ilişki sıkıntı yaratabilir. İşte kendinize ufak estetiksel dokunuklar, fiziğinizi değiştirecek şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Sonra beğenmeyebilirsiniz. Pişman olabilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Genel anlamda sizin için çok güzel bir yıl sevgili koçlar. Umarım iki bin yirmi beş kalbinizden, gönlünüzden geçen her şeyin kolaylıkla ayaklarınıza geldiği bir yıl olsun. Hepinize mutlu yıllar.